Karşıda bir ışık, bir ümit yolu. Kollarımı yarına güvenle açacağım. Karşıda bir ışık, bir ümit yolu. Bırakın, Mustafa Kemal'e varacağım. Ellerimi uzatıyorum. Daha ötede, son duraktan biraz daha ötede. Gücümün, kuvvetimin kesildiği yerde karşıda Mustafa Kemal'i görüyorum. Gün geçer, devir değişir. En olmaz istekler biter. Bir ses bırakmaz kişiyi yerinde. Mustafa Kemal'in sesi ileri der. Boyuna, yeniliğe, ileriye. Boyuna, en yüce gerçeklere doğru. Apaydınlık bir yoldasınız. Bakın, karşıda Mustafa Kemal, Mustafa Kemal yolu. Attığım her adımı biliyorum. Yarın daha güzel, daha aydınlık. Nasıl durabilirim? Mustafa Kemal sesleniyor. Uzattım ellerimi, varıyorum. Yürüyorum, yılmadan yürüyorum. Karşıda bir ışık, bir ümit yolu. İşte ışıklar içinde büyüyen Mustafa Kemal'i görüyorum.